Soru. Otoriter bir ülkede mi yoksa demokratik bir ülkede mi yaşamak istersiniz? Büyük olasılıkla bu soruyu sorduğumuz her yüz kişinin doksan dokuz nokta dokuzu demokratik bir ülkede yaşamak isteyeceğini ifade edecektir. Peki çocuklarımızın da bu özgür ortamda büyümesini ister misiniz? Demokratik toplumlarda büyüyen çocuklar özgüvenli olurlar. Çünkü kendilerini ifade etme fırsatı bulurlar. Yaratıcıdırlar çünkü yeni fikirler üretmek ve denemek için cesaretlendirilirler. Eleştirel düşünme yetenekleri gelişir çünkü farklı bakış açılarıyla tanışırlar. Kendilerini ifade edebilen bireyler olurlar çünkü düşüncelerini ve duyguları değer görür. Otoriter ve baskıcı toplumlarda büyüyen çocuklarda ise özgüveni düşük olur. Çünkü sürekli eleştiri ve baskı altındadırlar. Yaratıcılıkları sınırlıdır çünkü özgürce düşünmelerine izin verilmez. İtaatkardırlar çünkü kurallara sorgusuz sualsiz uymaları beklenir. Kendilerini ifade etmekte zorlanır.